Karısıyla kavga etti, göle atladı. Amerikan polisi boğulan adamı izlemekle yetindi. Arizona eyaletinde eşiyle tartışan adam sinirlendi, göl kenarına gitti. Paniğe kapılan kadın eşini durdurması için polis çağırdı. Olay yerine gelen polis ekibi 34 yaşındaki siyahi adamla konuşmaya başladı. Adam onların gözleri önünde demir bariyerleri aşıp göle atladı.
What are you doing, my friend? Huh?
Polisler adamı durdurmaya çalışmadığı gibi nereye kadar yüzeceği konusunda iddiaya bile girdiler.
How far do you think he's going to be able to swim?
Bir hayli açıldıktan sonra yorulan adam daha fazla ilerleyemedi, yardım istedi. Amerikan polisi onu kurtarmak yerine boğulmasını izledi. Bölgeye kurtarma botu çağrıldı ancak her şey için çok geçti. Gölden çıkarılan adamın hayatını kaybettiği anlaşıldı.